Herkese merhabalar. Bugün sizlerle taze fasulye yapacağız. Fasulyelerimizi yıkadık, ayıkladık. Şimdi e, zeytinyağlı taze fasulyede e, ortadan ikiye böleceğiz fasulyelerimizi. Daha çok sırık fasulye tercih edilir ama elimizde hangi fasulye varsa aynı şekilde zeytinyağlı fasulyemizi yapabiliriz. E, güzelce ortadan ikiye, daha sonra bir kere daha ikiye böldüğümüzde yani dörde bölmüş olacağız. Bu şekilde fasulyelerimizi hazırlamış olduk. Bir büyük baş soğanımız, bir adet kapya biberimiz, bir adet çarliston biberimiz var. E, soğanımızı ince ince yemeklik doğruyoruz. Kapya biberimizi de gene ince ince doğruyoruz. Biz buna yağ biberi de deriz. Yemeklere ayrı bir lezzet katar. Bir adet çarliston biberimiz, onu da ince ince doğruyoruz. Bir kahve fincanı zeytinyağı ilave edip tenceremizi ocağımıza alıyoruz. Yaklaşık bir yedi sekiz dakika kadar soğan biber karışımını kavuruyoruz. Kavrulan soğan biber karışımının üzerine ayıklayıp doğradığımız taze fasulyelerimizi ilave ediyoruz, karıştırıyoruz. Şimdi e, uzunca bir süre fasulyelerimizi kavuracağız. Yani neredeyse yirmi dakika kadar fasulyeler kavrulacak. Bu arada bir adet büyük domatesimiz vardı. Hemen onun kabuklarını soyup küp şeklinde doğruyoruz. Evet, yaklaşık bir on beş yirmi dakika kadar fasulyelerimiz kavruldu. Rengi tamamen yeşile döndü. Bir kaşık domates salçamız var. Yarım kaşık kadar da acı biber salçamız var. Salçamızı ilave edeceğiz arkadaşlar. üç dört dakika kadar salçamız fasulyelerle birlikte kavrulacak. Salçanın kokusu çıkana kadar kavurmamız gerekiyor, lezzetli olması için. üç dört dakika kadar salçamızı yemeğimizle beraber kavurduk. Kokusu çıktı. Şimdi domatesi koyma zamanı. Tenceremizin ortasını açalım. E, domateslerimizi ortaya dökelim. Üzerini de fasulyelerle kapatalım.
Evet, bir çay kaşığı kadar tuz ilave ettik. E, mümkün olduğu kadar tuzu az kullanalım arkadaşlar. Çünkü tuz insan vücudu için son derece zararlı. Tenceremizin kapağını kapatıyoruz. E, kısık ateşte domatesimizin pişmesini sağlıyoruz. Bu da yaklaşık yedi sekiz dakika sürüyor. Evet, domatesimiz pişmiş bence. Çok da güzel. Aslında çok da şu anda bile yenecek kıvama gelmiş. Bir yemeğin en önemli bölümlerinden bir tanesi de yemeğe ilave edilecek su miktarıdır. Ee, bilhassa sebze yemeklerine su ilavesi yaparken çok kontrollü olmalıyız arkadaşlar. Çünkü her sebzenin pişme esnasında, e, saldığı bir su miktarı var. Onu göz ardı edemeyiz. O yüzden sebze yemeklerine su ilave ederken çok dikkatli olacağız. Ben şu şekilde yapıyorum. E, sebze yemeğimin, e, sebzemin üzerine çok az geçecek şekilde su ilavesi yapıyorum. Daha sonra gerekirse biraz daha kaynamış su ilave ediyorum. Bilhassa yeşil yapraklı sebzelerde çok daha az su olmalı arkadaşlar. Ispanak gibi, semizotu gibi sebzelere hiç su ilavesi yapmadan pişirmeye başlayın. Gerektiği zaman kontrol edin, gerektiği zaman çok az su ilavesi yapın diyorum ben. Bakın şimdi koyduğum suyu görüyorsunuz. Sebzeler görünüyor, yani suyun altında değiller. Ee, bu şekilde olan su yeterli olacaktır. Fasulyenin cinsine göre de değişebilir. Ee, pişmediyse biraz daha kaynamış su, kaynar su ilave edebilirsiniz. Yemeğinizin lezzetli olmasını istiyorsanız buna çok dikkat etmelisiniz. Yaklaşık yirmi yirmi beş dakika kadar kısık ateşte yemeğimiz pişti. Kapağı kapalı şekilde kendi kendine soğudu. Buna çok dikkat edeceğiz arkadaşlar. Zeytinyağlı yemeklerin tencerede soğuması çok önemlidir. Lezzetine lezzet katar. Evet, yemeğimiz soğudu. Çok kıvamında çok güzel bir yemek oldu. Servis tabağına aldık. Şöyle bir ekmeğimizi bandıralım. Hmm, gerçekten çok nefis. Tadı, lezzeti, suyu tam kıvamında olmuş. Sizler de bu şekilde yemek yapabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Başak Borucu YouTube kanalına abone olursanız mutlu oluruz. Başak Borucu benim kızım. Ben daha çok mutlu olurum. Hoşça kalın.